Kreatif Kıvılcımlarım, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sınavlar haftasında sınavların nasıl çalışılması gerektiğini anlatacağım sizlere ve bununla, bunun hakkında birkaç püf nokta vereceğim. Ee, videoma başlamadan önce videoma e, like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda sizin kadar çok güzel bir yorum yazmayı unutmayınız lütfen. Hemen başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, hepiniz bildiğiniz üzere sınavlar haftası yaklaşıyor. Hatta sınavlara başlayanlar da oldu. Ee, şimdi arkadaşlar sınavlara çalışmamız ve yüksek notlar getirmemiz gerekiyor. Neden? Nedenini söylememe gerek yok herhalde. Hepiniz biliyorsunuz ki e, bu notlar karnemizi etkiliyor ve bu karneler bizim geleceğimizi e, etkiliyor. E, ne olmak istiyorsanız, hangi mesleği almak istiyorsanız o zaman bu sınavlarda yüksek notlar getirmeniz gerekiyor. E, ve sizin için bu videoda söylediğim gibi e, birkaç püf nokta e, hazırladım ve aynı zamanda da bu video Değişim Macerası serimizin ilk videosudur. E, o yüzden de bu videoya çok çok e, özen gösterdim. Bu videoda ben sizlere birkaç püf nokta hazırladım ve bu püf noktaları e, hem kendim okudum, araştırdım ve hem de sizlere sunmak isterim. İlk noktamız planlama olacaktır. Bu noktada ne anlatılmak isteniliyor? Arkadaşlar, çalışma programı oluşturmanız çok çok önemlidir. Çalışma programı oluş-, oluşturmazsınız planlama noktasını uygulamış e, sayılmazsınız. O yüzden de çalışma programınızı oluşturmanız önceliğinizdir. Ondan sonra hangi konuları ne zaman çalışacağınızı belirlemeniz gerekiyor. E, diyelim ki yapılacaklar listesini yapacaksınız. Ondan sonra konuları yazacaksınız. Hangi saatte müsaitseniz işte o saati yazarsınız ve karşılığında e, hangi konuları çalışacağınızı belirlersiniz. E, bu zamanını, zamanınızı daha verimli kullanmanızı sağlayacaktır. Yani zaman tasarrufu yapmış olacaksınız ve planlı, e, planlı bir şekilde çalışmış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar sizlere çalışma programınızı nasıl yapacağınızı örnek olarak göstereceğim sizlere. Öncelikle çalışma programınızı yaptığınız zaman e, günleri yazıyorsunuz bu şekilde. E, tabii ben hafta sonlarını yazmadım çünkü yetiştiremedim burada. Ama siz yazab- e, yazmak isteyenler yazabilir. Ben örnek olarak göstermek istedim. Mesela örnek veriyorum. Pazartesi gününde e, matematik dersiniz varsa matematik tekrarı yaparsınız. Ondan sonra test çözersiniz. Ondan sonra diğer derse bakarsınız. Ya da yarınki yani salı ders e, salı gününde sizlerde hangi dersler varsa ders programına göre e, çalışabilirsiniz. Bu şekilde yani benim anlatmak istediğim aslında. Şimdi ise arkadaşlar yapılacaklar listenizi nasıl yapacağınızı anlatmak istiyorum. Ee, şimdi ben size söylediğim şekilde e, yapmak isteyenler için anlatacağım tabii. Farklı şekilde sizin e, taktiğiniz falan varsa onu yapabilirsiniz. O size aittir. Şimdi mesela diyelim ki fende anlamadığınız ya da fen, fen çalışmak istiyorsunuz. İşte o konuyu yazarsınız buraya ve buraya saati, müsait olduğunuz saati yazarsınız. dört buçukta e, dört elli geçe e, çalışmaya başlarsınız. E, otuz kırk dakika çalıştıktan sonra on dakika mola alacaksınız. Ve yine mesela sosyala geç e, geçtiğiniz zaman e, beş buçukta başlarsınız çalışmaya ve yine aynı şekilde e, on dakika mola alırsınız. Bu şekilde yani olacak. Şimdi bir diğer noktamıza geliyoruz, not alma. Ee, arkadaşlar önemli bilgilerinizi not almanız gerekiyor. Bu bilgiler, bu bilgiler daha iyi anla, anlamanıza ve hatırlamanıza yardımcı olacaktır. Ee, ayrıca önemli bilgileri e, almaktan ziyade e, sizin zorlandığınız ve daha önce çözemediğiniz o sorular, o soruları da e, not almanız gerekiyor. Arkadaşlar e, önemli bilgiyi ve önemli soruyu dememiştim de daha önce çözemediğiniz soruları e, hep önünüzde bulundurmanız ve not almanız gerektiğinizi söylemiştim sizlere. O yüzden de şimdi sizlere nasıl yapacağınızı söylüyorum. Şimdi bu, bu tahta sizin e, kendi not kağıdınız diyelim. Ee, önemli bilgi yazıyorsunuz buraya ve ben böyle rastgele bir bilgi e, yapıştırdım bu tahtaya. E, sadece örnek olsun diye. Tanım cümlesinde kim ve e, kim ya da nedir sorulur e, gibi. Mesela bu önemli bir bilgi, önemli bilgiyi not aldınız. Şimdi sizin daha önce hiç çözemediğiniz bir soru varsa ona benzer ya da o soruyu hemen yazıyorsunuz buraya. Mesela ben on iki virgül üç çarpı dokuz virgül biri yaz, e, daha önce çok e, denememe rağmen hiç çözememiştim ama şimdi çözebiliyorsam bunu e, not almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bu da. Ee, diğer noktamız tekrar olacak arkadaşlar. Düzenli olarak tekrar yapmak önemlidir. Öğrendiklerinizi unutmamak için aralıklı tekrarlar yapmanız gerekiyor. Eğer bunu yapmazsınız o zaman e, öğrendiklerinizi hemen unutacaksınız. Son bir noktamız da arkadaşlar dinlenme olacaktır. Çalışma sürelerinizi dinlenme süreleriyle dengelen, dengelemeniz lazım. Çünkü o zamanlarda beyniniz dinlenmeye ihtiyaç duyar ve bu yüzden de ara vermek önemlidir. Eğer beyninizi dinlendirmezseniz o zaman sizin beyniniz artık başka bilgiler algılamayacak hale geliyor. Arkadaşlar çalışma sürelerinizi dinlenme süreleriyle nasıl dengeleyeceğinizi hemen anlatıyorum. Mesela diyelim ki otuz dakika çalıştınız.
O zaman kendinize bir beş dakika, e, en azından en az beş dakika dinlenmen, dinlenmeniz, e, e, dinlenmeniz lazım. E, ya da diyelim ki kırk dakika çalıştınız. O zaman kendiniz bir on dakika dinlenmeniz lazım. O yüzden e, böylece beyninizi dinlendirmiş olacaksınız. Arkadaşlar, Değişim Macerası serimizin ilk videosu bu kadardı. Umarım beğendiniz. Beğen, beğendiyseniz like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Görüşmek üzere.